Herkese merhaba. Bugün Linares turnuvasında 1994 yılında oynanan Judit Polgar ile Garry Kasparov'un maçını analiz edeceğim. Judit Polgar beyaz, Garry Kasparov siyah. E4'te başlamış Polgar, C5, at F3, D6, D4, C çarpı D4, at çarpı D4, at F6, at C3, A6, F4, E6. Sert bir açılış oynuyor Polgar. Çünkü E4, F4 ile hemen karşı yani saldırmaya çalışacak. G4, H4, G5 gibi. File 2, file 7, rok, vezir C7. Gelişim yapıyor iki tarafta. Vezir E1. Şimdi vezir G3 gibi hamleler olabilir G7'ye baskı olmak için. At B D7, A4, B5'i kesmek için. B6, fil F3, E5 tehdidiyle. Fil B7, şah H1, A7, G1 çaprazından kaçmak için <clears throat> oynanmış bir hamledir. Kale D8, fil E3 gelişim yapıyor hala Polgar. Rok, vezir G3 hemen vezirini şah kanadına doğru getiriyor. At C5 oynamış Garry Kasparov, E4'e bir baskı yapıyor. F5, fil H6 tehdidiyle E5 oynamış. Fil H6. Şimdi at E8, G7'yi tutmak zorundaydı. <clears throat> At B3, at D7, kale A D1, zayıf piyonu baskı yapıyor. Şah H8, fil E3, at E F6, vezir F2, B6'ya bir baskı var. Kale F E8 oynamış Kasparov. Kale F E1, fil F8, fil G5, H6, fil H4, kale C8, vezir F1. Burada iki tarafta hızlı hızlı oynuyor. Rahat rahat. Fil E7, at D2. Şimdi B3 oynayabilir. Şimdi bu atı koruyup B3, at C4. D6'ya bir baskı olabilir. Vezir C5 oynamış. Gene at B3 oynamış Polgar. Vezir B4. Fil E2. 6 istiyor Judit Polgar. Fil çarpı E4, at çarpı E4, at çarpı E4, fil çarpı 7, kale çarpı 7, fil F3. Atı istemekte. At E F6 doğal olarak kaçıyor Kasparov. Vezir çarpı 6. Şimdi hem kaleyi istiyor hem de piyonu aldı. Kale E E8, vezir E2, şah G8, fil B7, kaleyi istiyor Polgar. Kale C4, vezir D2. Şimdi D6 istiyor. Vezir çarpı A4 almış Garry Kasparov. Vezir çarpı D6, kale çarpı C2, at D2, at F8. Burada hata yapıyor at F8 ile. Burada kale çarpı B2 alsaydı daha rahat oynayabilirdi.
At F8 ata. At E4. At 8 D7. At çarpı F6. Bu da hata. Burada H3 oynasaydı, yani rahatça devam etseydi daha iyi olurdu Judit Polgar için. Ama at çarpı F6 almış. At çarpı F6. Vezir çarpı B6. At G4. Şimdi at F2 amacı var. O yüzden kale F1 oynamış. E4 ve fil D5. Fil B3 istiyor. E3. Kasparov çok önemsememiş. Fil B3. Vezir E4. Fil çarpı C2. Vezir çarpı C2. Hem E2 hem at F2 tehdidiyle. Kale D8. Kale çarpı D8. Vezir çarpı D8. Şah H7. Vezir E7 ve vezir C4'ten sonra terk ediyor. Neden? Şimdi kaleyi dediğim gibi kale A1'e kaçsın. Bu sefer vezir F4 var. Ne yapsın? Şimdi at F2 çünkü istiyor. Belki de vezir F2 E2 istiyor. Ne yapabilir? Şah G1 oynayabilir. Bu sefer de vezir çarpı H2 çok zor. Şimdi şah F1 oynamak zorunda. Bu sefer vezir H1. Şahı kaçsa vezir çarpı A1. Çok güzel bir piyonumuz var ve at önde olurdu böyle devam etselerde. O yüzden terk etmiş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.